Efendim Üsküdar, Sultanbeyli ve Ümraniye'de sahte ilaç üretim tesisi kuran bir çeteye operasyon yapıldı. Sahte olarak üretilen üç tır dolusu milyonlarca tablet ilaca el kondu. Kurdukları eczane depoları üzerinden de sahte ilaçları hem yurt içine hem de yurt dışına satan on üç çete üyesi gözaltında. Şimdi bu sahte ilaç konusunu konuşacağız. C N N Türk İstanbul Haber Müdürü Nihat Uludağ yanımızda, mercek altına alacağız. Nihat Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Semiha, hoş bulduk.
Bayağı büyük bir çeteymiş, hem yurt içi hem yurt dışı.
Evet Semiha, gerçekten de öyle. Ee, ilaç sahteciliğinde e, yani şu manzarayı gördükten sonra gelinen nokta bizi de çok şaşırttı. Ee, İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi Sahtecilik Bürosu ekipleri Semiha bir S M A'lı çocuğun ailesinin şikayeti üzerine harekete geçiyor. S M A'lı çocuğun ailesi diyor ki ya iki buçuk milyon dolarlık pahalı ilacı birileri bize bir milyon dolara satacağını söylüyor diyor. Tabii bu kuşkulu ve şüpheli değerlendiriliyor ve sahtecilik bürosu ekipleri o kişiyi takip ediyor Semiha ve devasa bir ilaç sahteciliğinin böylece izine de oradan ulaşılmış oluyor. Neden önemli dedik Semiha? Şöyle e, olay tabii Esenler, Sultanbeyli, Ümraniye, Esenyurt oluyor ama arkadaşlarımız şu imalathanenin görüntüsü, görseli var. Onu bir şey yapalım. Burası ilaç üretim tesisi Semiha. Yani merdiven altı bir yapı değil bu. Yani İstanbul'un üç ayrı ilçesinde modern, normal bildiğiniz fabrika düzeyinde ilaç üretim tesisi bunlar. Modern argesi olan işte e, çalışma ofislerinin bulunduğu, üretim tesislerinin olduğu yerler ve üç tane e, ve bunlar Semiha çok ilginçtir. Mesela bu neden önemli? Milyonlarca dedik ya Semiha. Mesela piyasada hani bazen kur farklılığından dolayı bazı ilaçlar bulmakta zorluk çekiliyor ya. İşte bu çete üyeleri hemen orada devreye giriyor. Şeker ila, e, ne eksikse, kanser hastaları için ilaç gerekiyorsa o, şeker hastaları için ne ilaç gerekiyorsa o ve neticede Semiha o kadar profesyonel ve muntazam yapıyorlar ki yine ikizleme tekniği diyorlar Semiha.
Hangisi eksikse onu hemen.
İkizleme tekniği, yani eczanedeki herhangi bir ilacın kare kodunu alıyorlar, buna veriyorlar ve siz şimdi internetten ilaç siparişi verdiniz ya da vitamin siparişi verdiniz veya buna benzer bir sipariş verdiniz, asla o ilacın sahte olduğunu anlayamıyorsunuz. Ve dolayısıyla bunun için de pazarlama için de üç ayrı eczacı deposu kurmuşlar ve bu eczacı deposundan da hem Türkiye hem Türkiye dışına da ihraç ediyorlar yani bu sahte ilaçları ve böylesine çılgın, önemli, büyük bir operasyon bu. Hatta Semiha ne yaptık biliyor musun? Fikri takip yaptık biz buna, bu konuyla ilgili. Mesela bu depoda ele geçirilen üç kutu ilacı aldık. Eczaneye götürdük. Bakalım eczacı bunu biliyor mu diye. E, muhabirimiz Çağdaş Evren Şenlik e, aldı o ilaçları, eczaneye gitti. Arkadaşlarımız hazırsa o bandı bir izleyelim mi?
Olur. Hazırsa getirelim mi ekrana Berk?
E, bakalım eczacı sahte ilacı anlayabilmiş mi? Çünkü e, ikizleme karekod sistemi diyoruz ya. Hı hı. Yani eczacının anlayamadığı bir ilacı vatandaş nasıl anlayacak? Ve şöyle Semiha, buradan biz şunu da şu sonuca da çıktık.
İnternet üzerinden, burada da ilgili bakanlıkların da aslında bu konuyu mercek altına alması gerekiyor. Satılan vitaminler, proteinler e, ve bir takım ilaçların büyük bir bölümünün sahte olma olasılığı bu operasyonu biz anladık. Neden biliyor musun Semiha? üç tır, milyonlarca tablet ve piyasaya sürmek üzereyken e, bu ilaçlar yakalanıyor.
Peki bakalım eczacı ne tepki vermiş? O haberimiz hazırmış, gelsin ekranlara.
Gerçekleşen sahte ilaç operasyonunda ele geçirilen işte o sahte ilaçlardan birkaç tanesi elimde. Bir tanesi şeker ilacı, bir tanesi de epilepsi hastalarının kullandığı ilaçların bir benzeri. Ve biz de işte bu sahte ilaçları aldık. Eczaneye geldik. Yanımda eczacı Murat Bey var. Onunla barkodları okutacağız. Sahte ilaçların sistemde nasıl gözüktüğünü sizlerle paylaşacağız. Murat Bey, hiç vakit kaybetmeden şöyle ilaçları yanınıza bıraktım. Bunların üzerinde de barkodlar var efendim ve bu bir sistem, doğru mu?
Evet, ilaç takip sistemi adını verdiğimiz bir sistemimiz. Bu sistemde her ilaca tanımlanmış bir kare kod var. Her kutu üzerinde her ilaca bir kare kod farklıdır hep bütün ilaçlarda. Burada gördüğünüz üzere
Şimdi bir daha okutalım efendim bu barkodu. Ve sistemde gözüküyor şu an, değil mi?
aynen şu anda gözüküyor. Gözüldüğü üzere satılmış gözüküyor bu ilaç şu anda. Zaten şimdi şöyle bir durumumuz var. İlaç takip sisteminin amacı aslında sahte ilaca engel olmak. Bizim öyle bir sistemimiz var ki e, biz buraya tedarik zinciri diyoruz bu sisteme. Bu sistem üretici firmadan, depodan eczaneye gelene kadar ilaç ver sistemiyle, eczaneden de hastaya satış ver sistemiyle takip edilen bir sistem. O yüzden bir eczanede bir ilacın bu sistem üzerinde bu e, sevk zincirini bozmadığı sürece sahte olması imkansız.
Peki burada bu sistemde nasıl gözüküyor? Bir de bu ilacı okutturalım efendim. Evet, burada da satıldı gözüküyor.
Evet, burada da satılı gözüküyor. Zaten son dönemde iki ilaca da bakarsak son dönemlerde özellikle pandemi sürecinde bu yana en çok bizim ülkemizde yoka giren iki ilaç grubumuzdan birisi. Bu ilacın aynı kare kodunu aynı kare kod olmak kaydıyla on binlerce kopyalamış olabilirler. Bu da o ilacın sahte olacağı anlamına gelir. Yalnız bu kare kodu hangi eczaneye giderseniz gidin, hangi sistemde sorgularsanız sorun şu ibareyi göreceksiniz. Bu kare kod satıldı diye göreceksiniz. Çünkü bir kutu eczaneden çıkmış, bu kare kod binlerce kopyalanmış olabilir ve bu ilacın da e, sahte olabileceğini gösteren bir tablodur. Ama bunu birebir bizim e, bulmamız imkansız.
Yani dolandırıcılar eczaneden bunun orijinalini satın alıyor. Evet. Barkodunu da artık tüm kutulara kopyalıyor.
Aynen, aynen kopyalıyor.
Peki nasıl anlaşılacak efendim sahte ilaçların e, doğrusu nasıl ayırt edilecek? Yani vatandaş nasıl dikkat edecek?
Şimdi son son dönemde bunu bulmak imkansız. Ama şöyle bir sistemimiz var. Bizim e, özellikle S G K sisteminden bu tür çıkan ki kronik e, ilaçlar, kronik hastalıklarda kullanılan ilaçlar, bu ilaçların bu şekilde tüketicinin bunu bulması imkansız. Eczacının da bulması imkansız. Bakın sistemi okuttuk.
E, eczanenin adını biz burada görebiliyoruz ama belirtmeyeceğiz. E, o eczaneden bu ürünün satıldığı gözüküyor. Ama bunu alan kişi gidip bunu binlerce kopyalarsa bunu bizim bulmamız imkansız.
Yani aslında eczane, yani eczacıyı da haliyle topun ucuna koymuş oluyorlar değil mi? Çünkü onun haberi olmadan aslında bu sisteme girilmiş.
Tabii tabii ez, eczacıya kayıtlı, ecza, bu eczaneden çıkmış bir ürünün e, satışıyla ilgili bir tablo bu yani.
Peki efendim, herhangi bir ilaç aldım şu an raftan. Bunu okuttuğumuz zaman ne çıkacak karşımıza? Sizden rica edeceğim. Bu sonuç olarak gerçek bir ilaç. Bu eczanede satılıyor. Bir sistemden tekrar bakalım.
Pardon.
Çünkü değerli izleyenler, belirttiğimiz gibi şu an elimizde hem şeker ilaçlarının e, hem şeker ilacı hem de